Sayın Cumhurbaşkanım, güçlü Türkiye'den ve artan ekonomik güçten bahsettiniz. Ancak dış borçların gelişimi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
2002'de Türkiye'nin dış borcu 130 milyar doların üzerindeydi. 2019 itibarıyla ise bu rakam 446 milyar dolara yükseldi. Bu artışın büyük bir kısmı stratejik projelerin finansmanında kullanıldı. Ekonomik büyüme, ihracatın artırılması ve yatırım ortamının iyileştirilmesi gibi politikalarla dış borçlarla mücadele ediyoruz. Dış borçların geri ödenmesi ve sürdürülebilirliği konusunda çalışmalarımız titizlikle devam etmektedir. Hedefimiz güçlü bir ekonomi ve vatandaşlarımızın refahını artırmaktır.
Yani anladığım kadarıyla dış borçlarımız 3 katından fazlasına çıkmış durumda. Bunun da şu anda vatandaşların alım gücünü zorlaştıran yüksek enflasyon oranlarıyla bir bağlantısı var mı? Ve bu bağlamda döviz kurlarının, yani özellikle dolar ve euronun neden bu kadar yükseldiği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Dış kaynaklara başvurduk, ancak dış borç risklidir. Yabancı para borçları yerel para biriminin düşmesine ve döviz kurlarının yükselmesine yol açabilir. Faktörlerden etkilenen döviz kurları, küresel piyasalar, yabancı yatırımcılar, ekonomik istikrarsızlık. Yüksek enflasyonda alım gücünü düşürebilir. Dış borç artışı ve döviz kurlarındaki yükseliş vatandaşları etkiler. Ekonomik istikrar için yapısal reformlar ve politikalar önemlidir. Döviz kurlarını kontrol altında tutmak ve alım gücünü korumak hedeflenir. Ekonomik reformlarla bu amaçlara ulaşmaya çalışıyoruz.